Herkese merhaba. Tekrardan arka tarafta Resul Tanrıkulu ben. Arka tarafta niye diyorsam bilmiyorum ama Yakup Baba nokta com'dan ben Resul Tanrıkulu. Bugün arka plandan sizlere elli cc ve yüz cc oda kokularını tanıtacağım. Şimdi bunu neden tanıtacağım? Çok karıştırıyorlar. Yani e, çok soru da alıyoruz bu konuyla ilgili. Şuna fiyat veriyoruz. E, kişiler şunu sanıyorlar. Şuna fiyat veriyoruz, bunu sanıyorlar. Ya ben öyle sandım, ben bilmiyorum. İşte resimde aynı görünüyorlar. Gerçekten böyle e, yakına alayım biraz. Bunu da biraz uzağa alayım. Bakın. Şöyle. Hemen hemen alttan çektiğim zaman bakın aynı görünüyorlar. Gördünüz mü? Herhangi bir problem yok. Şimdi tabii ki bunun yanına geldiğiniz zaman bu edi oldu, bu büdü oldu, bu büyük oldu, bu küçük oldu. Şimdi bunun size faydalarını, aradaki santimlerini, detaylarını anlatacağız. Bu büyük abi, bu küçük abi. Büyük abinin ölçülerini hemen size hızlıca söyleyeyim. Abicim ölçer misin? altı santim civarında hatırlıyorum ben. Bakıyoruz hemen şuradan. altı santim. Yani şu bölge şu şekilde göstereyim. Bırak Fatih, elleme. <laughs> Şu bölge altı santim geliyor. Bunu zaten e, bunu da gösterir misin? Şöyle yandan ölçüp. Aynen. Bu da dört nokta sekiz ile beş nokta arasında. Yani bunu da tek olarak zaten bir videoda tanıtmıştık. Alt tarafta izleyebilirsiniz. Gold rengi. Böyle linkini de şuraya bir yere bırakacağım. Gold ve gümüş olarak tanıtmıştık bunu. Şöyle sizlere devam edeyim bunu. Bunun yüksekliğini ölçelim bir Fatih lütfen. Şöyle yukarıdan çek bakalım. Şöyle dokuz santim. Yani bunun yüksekliği dokuz santim. Şunun yüksekliğini gösterelim.
Altı santim.
Abicim bak bu, bu çocuk niye böyle? Çek, ta, çeker misin? Kapak bak gördün mü? Kapak kaç geliyor? dört nokta sekiz ile dokuz santim.
Ha, ben.
Anlatabiliyor muyum? Ya ya. Çeker misin? Şunda. Bunun da yedi santim civarında. Şimdi tekrardan söylüyorum. dört nokta sekiz santim bu oluyor. altı santim şurası oluyor. Şunun yüksekliği dokuz santim. Bunun yüksekliği de yedi santim civarında. Sizler yarım milim kadar, yarım santim kadar e, bir pay olarak düşünebilirsiniz. Bakın bu santimler neden önemli? Tekrardan değiniyorum bu konuya. Bu santimler şu sebepten dolayı önemli. E, asetat kutulara girmiyor. E, kutu alıyorsunuz. Şimdi e, nişan, nikah ve özel günlere hitap ettiğimiz için üç yüz adet, beş yüz adet ürün alıyorsunuz ve bugün bir asetat kutunun ortalama değeri bir buçuk lira, bir lira, iki lira civarında, yaklaşık beş yüz lira, dört yüz lira çöp gibi bir şey oluyor. Yani dönüp firmaya dediğinizde iade yapabilir miyim? Firma kabul etmiyor ya da kargo sürecini bekliyorsunuz. Bir sürü zaman kaybı. Yani bu videolar aslında sizin bu hata oranlarınızı düşürüyor, bilginiz olsun. Şu şekilde bu ürünümüz yüz cc, örnek veriyorum bir litrelik kolonyada aldığınızda bu üründen on tane doldurabilir, bu üründen de yirmi tane doldurabilirsiniz. Bilgisini vereyim. Ürünlerinizi sattığınız zaman da yani bizim iş ortaklarımız bizden ürün alıp evlerde süsleyip ve aynı zamanda organizasyonlarında kullanan müşterilerimiz, buna lütfen dikkat ediniz. Ekstra farkını koyunuz. Çünkü e, müşteri yüz cc istiyorum dediğinde ya bir şey olmaz diyorsunuz. Örnek veriyorum, çok karşılaşıyorum ben bu durumla ilgili. E, bir şey oluyor. Nasıl bir şey oluyor? on litre kolonya kullanacağınız yerde yirmi litre kolonya kullanıyorsunuz. E, on litre aradaki fark on lira bile olsa yüz lira para yapar bu da sizin için. E, finalde e, çok büyük bir kayıp bence. Ben böyle düşünüyorum. Ayda on müşteriye yaparsanız bin lira gibi bir kaybınız olur.
Onun dışında herhangi bir farklılık yok zaten. Kapak oranı biraz büyük, bilginiz olsun. Yani bunun içine büyük deniz kabukları ve benzeri şeyler, çiçekleri çok rahat şekilde doldurabilirsiniz. Buna nazaran e, jel mumu daha çok bunda tercih ediyorlar. Çünkü kafası büyük olduğu için. Hemen bunu da açalım. Hatırlatalım. E, burada bir anahtar kilit ilişkisi var. Zaten bir altta e, linkini bırakacak bizim arkadaşımız. Oradan izleyebilirsiniz. Burada şimdi kafa oranı büyük olduğu için bakın gördüğünüz kadar bunun küçücük deliği, bunun büyük. E, bu sebepten dolayı jel mumları da kolayca buraya dökebilirsiniz. Bilgisini vereyim sizlere. Kendinize sağlıcakla kalın. Abi ile kardeşin arasındaki fark buydu. Ben yakup baba nokta com'dan bugün size abi kardeş e, şişeleri anlattım. Bir sonraki şişe tanıtımında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu videoların devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Google konumumuza da yorum atın. Çok kötü yorumlar atmışlar. Hiç sevmiyorum o rakiplerimizi. Allah rakibin bile zekisini versin insana ki insan feyz alır. Daha ileriye, daha ileri bir şekilde düşünmeye başlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.